Dijital pazarlama ajansı, şirketlerin, kurumların veya kişilerin dijital platformlarda varlık göstermelerine yardımcı olan bir ajans türüdür. Dijital pazarlama ajansları genellikle web sitenin tasarımı, arama motoru optimizasyonu, sosyal medya yönetimi, içerik pazarlama, e-posta pazarlama, dijital reklamcılık gibi alanlarda hizmetler verebilirler. Dijital pazarlama ajansları müşterilerin dijital stratejilerini oluşturmasında ve bunlara göre gerekli çalışmaları ve bilgilerini arttırmalarına yardımcı olurlar. Dijital pazarlama stratejileri belirlemek veya uygulamak veya yönetmek konusunda uzmanlaşmış olan ajanslar bu konuda müşterilerine doğrudan yardımcı olur, pazarlamalarını arttırmalarında destek olurlar. Ve bu işte müşteriden müşteriye farklılık gösterebilir. Bu yüzden de müşterinin ihtiyaçlarına göre özelleştirilebilen hizmetler verirler.